Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle UluDağ üç metre kanvas çadır tanıtım yapmaya çalışacağım. Çadırı ben de aldım. Kurulumda ufak tefek aksaklıklar olabilir. Şimdiden söylemiş olayım. Öncelikle çadırın içinden şu demir parçalar çıkıyor arkadaşlar. Zaten biraz sonra göreceksinizdir. Bu çadırımız. Bu üstüne yağmurluk brandamız. Burada çadırın ipleri, brandanın ipleri ve burada da otuz tane diye yanlış hatırlamıyorsam belki biraz fazla olabilir. Demirlerimiz var. Şimdi şurayı bir temizleyeceğim. Daha sonra altına bir mavi brandam var. Onu sereceğim. Üstüne de çadırı kurmaya çalışacağım. Birazdan görüşmek üzere. Bunun ağzını şurada yapacağız. Onun için çadırını çeviriyoruz. Durdur bir. Şimdi şu çiviler arkadaşlar şuraya kırk beş derece eğimle çakacağız. Çivileri de. Yani çiviler çok sağlam. Şöyle göstereyim. Gerçekten hakkını vermişler. Buradan devam edelim. Ben bunun hepsini böyle çakacağım. Bittiğinde tekrar görüşeceğiz. Evet, çaktık arkadaşlar. İlk izlenimim şuraların çok sağlam olmadı. Yani bilmiyorum, bana çok fazla güven vermedi. Bakın görüyor musunuz? Devam. Şimdi kuracağız. Takacağız. Demirin de şurası çok hoşuma gitmedi. Çok kesin gibi geldi bana. Evet, şimdi fermuarımızı açalım.
Evet, şimdi şu yanlardan şu yanlardan iplerimizi bağlayacağız. Ondan sonra tekrar devam ederiz. Evet, şu iplerimiz var arkadaşlar. Buraya bağlayacağız. Buraya gerdireceğiz. İpler çok uzun değil. Tahminim bir buçuk, bir buçuk metre civarı. Ben bağlayayım. Daha sonra yine görüşürüz. Sizin de zamanınızı almayalım. Evet, iplerimizi bağladık arkadaşlar. Şimdi yine bu şekilde yere sabitleyip daha sonra bunları gerdireceğiz. Yine hepsini böyle teker teker yapacağız. Ben başlıyorum. Yaptık. Evet, çadırımızı kurduk arkadaşlar. Çadırın görüntüsü bu şekilde. Biraz uğraştırıyor, onu söyleyeyim. Şurada bir hata yaptım ama ne hatası yaptım anlayamadım. O da ilk kurulum. Artık o kadar olsun diyorum. Görüntüsü böyle. Şurada soba bacası var. Bunun aparatı var arkadaşlar. Bunun aparatı geliyor. Şu an benim yanımda yok. Ben bugün soba yakmayacağım için aparatını getirmedim. Şöyle devam edelim. Şuradan bakalım. Şöyle. Burada yine aynı şekilde havalandırmaları var. Ama keşke şöyle bir cırt yapsalardı. Bence en büyük eksiklik şurasının cırdı. Orada bir şeyler düşüneceğiz. Evet, çadırın görüntüsü bu şekilde. Tekrar. Bir de içine girelim. Bir de içini göstereyim size. Dediğim gibi bu çadır üç çap, üç metre. üç metre. Çadırın içi böyle arkadaşlar. Yani hava dar. Akşam da üşüteceğini hiç sanmıyorum. Bence gayet güzel. Bir de buraya biz yataklarımızı bir koyalım. Bir de öyle bakalım. Hem de siz büyüklüğünü o şekilde bence daha iyi Ölçmüş olursunuz. Bir de size naçizane tavsiyem, böyle bir şey yapıyorsanız arkadaşlar, şöyle bir cihaz alm-, makine almanız çok işe yarıyor. Hemen tozu, kiri ne varsa hemen şöyle alıveriyorsunuz. Şimdi kampeti koruyorum. Bende üç tane kampet var. üç tane kampeti koy-, koruyacağım. Bir de ondan sonra video çekeceğim. Evet arkadaşlar, kampetimizi koyduk.
Biraz sonra görüşmek üzere.
Biz şöyle bir şey ay-, ayarladık buraya. Ayağımızın tozuyla direkt çadıra girmeyelim diye. Şuradan göstereyim. Şöyle. altmış beşe bir doksan, altmış beşe bir doksan, altmış beşe bir doksan. kırk beş santim yüksekliği, on beş santim yüksekliği arkadaşlar. Bu şekilde üç tane kampeti aldırdık. Görüyorsunuz. Şurada bir tane cebi var. Şurada bir tane cebi var. Netleştiriyorum. Evet. Şuradaki cep. Şurası zaten soba çıkışı. Böyle. Biraz dediğim gibi çapsız yapmışız ama artık ilk kurulumun günahı olmaz diyoruz. Yani çok havadar. Üşüteceğini hiç sanmıyorum. Bence yine diyorum en büyük sıkıntısı şuraların cırt olmaması. Alttan soğuk girme ihtimali var buradan. Onu da bir şey düşüneceğiz. Eğer olursa onu da sizinle paylaşacağım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.